İkinci bardakta da bir tane Bismillah diyorsunuz. Neden ikisi de aynı? Bir tane içiyorsunuz ya. Onda Bismillah diyorsunuz. İki tane mi içiyorsunuz? İki tane bardak mı içiyorsunuz? Tamam. Zaten bazıları biliyordur arkadaşlar. Ben size öğretmeyeyim. Sonra kızarsınız bana. Çok ya. Arkadaşlar bu arada konumuz bu değil. Ben enerjimi atamıyorum ve internet çekmiyor, videolarıma şarkı koyamıyorum. Şaka mı? <laughs> Apıyor, apıyor, ay elbe, ay elbe, elbe, ay el. Du ta du ta ta du ta du ta ta.